Bir erkek senin gerçek değerini gördüğünde içinde bir şeyler ikiye bölünür. Kalbi aşktan değil, korkudan çarpar. Kafası şefkatle değil, işkence veren sorularla dolar. Nasıl olur da bana bağımlı değil, onu etkilemeye çalıştığım halde nasıl bu kadar sağlam kalabiliyor, onu artık kontrol edemiyorsam ne olacak? Ve işte çıplak gerçek, onu gerçekten yıkan şey seni görmezden gelmen değil, peşinden koşman ya da kaybetmen bile değil. Onu derinden sarsan şey, seni bilinçli bir şekilde tamamen görmesi ve egosunun senin üzerinde hiçbir gücü olmadığını anlamasıdır. Bu bir iltifat değil, bir hayranlık değil. Bu psikolojik bir şok, onu kendi gölgeleriyle yüzleşmeye zorlayan bir aynadır. Ve işin en zor yanı şu, çoğu kadın asla bu değer seviyesine ulaşamaz. Önceden çökerler, sınırlarını pazarlık konusu yaparlar. Sonunda kaybetme korkusuyla teslim olurlar ve ona tam olarak duymak istediği şeyi teyit ederler. Hala kontrolün onda olduğunu. Ama sen bu gruba dahil olmayacaksın çünkü bu videoda bir erkeği senin değerini gördüğünde gerçekten yıkan şeyin ne olduğunu, onurunu nasıl pazarlık konusu yapmaktan vazgeçeceğini ve her şeyden önemlisi hafızasına silinmez şekilde kazınan kadın olmayı öğreneceksin. Verdiği şeyler yüzünden değil, asla vazgeçmeye razı olmadığı şey yüzünden. Kendi gücü. Eğer beni henüz tanımıyorsan ben Ander, senin psikolog ve filozofunum. Ve bu kanalda sevgili Carl Gustav Jung'un güçlü psikolojisini pratik ve uygulanabilir şekilde paylaşıyoruz. Bu yüzden şimdi beğene bas ve kanala abone ol ki gelecek hiçbir şeyi kaçırma. Bir erkeğin dayanabileceği şeyler vardır. Onunla tartışman, hesap sorman, peşinden koşman, hatta bir süre görmezden gelmen. Ama dayanamadığı bir şey vardır. Sesini yükseltmeden ya da parmağını bile kıpırdatmadan onu yıkan bir şey, manipüle edilemez olduğunu fark etmesi. İşte bu egosunu paramparça eden görünmez darbedir. Çünkü derinlerde pek çok erkek asla itiraf etmese de güvenliğini bir yanılsama üzerine kurar. İstedikleri kadının er ya da geç oyunlarına, sessizliğine, kırıntılarına geleceği. Davranışlarının sonunda seni yöneteceğine inanarak rahattırlar. Ve manipüle edilemeyen bir kadınla karşılaştıklarında bilinçaltlarında derin bir yarık açılır. Carl Gustav Jung dedi ki, ego kontrol yanılsamasıyla beslenir.
Zamanınla oynayan, ilgisini bir düğme gibi açıp kapatan, istediği gibi gelip giden erkek, tam bu egodan hareket eder, ne kadar şekillendirilebilir olduğunu test etmek ister. Ama bağımsızlıkla yanıt verdiğinde, senin için tasarladığı koreografiye girmediğinde ona güvenlik veren tek şeyi alırsın. Öngörülebilir tepki. Bu an onu yıkar çünkü acımasız bir gerçekle yüzleşir. Senin üzerinde hiçbir gücü yok. Hayal et, çoğunun senaryoya göre tepki vermesine alışkın, sessizliği sende korku yaratır. Geç bir mesaj, anında heyecan. Bir rica, anında hazır olma. Egosu bu tepkilerle beslenir çünkü kontrol iddiasını teyit ederler. Ama kalıptan çıktığında, öfkelenmek yerine sakinliğini seçtiğinde, peşinden koşmak yerine kendi yolunda ilerlediğinde iç dünyası çöker. İşte bu görünmez darbedir. Değerini gören ve bu değerin onun davranışına değil, zaten ne olduğuna bağlı olduğunu anlayan erkek, oyunlarıyla seni ne hareket ettirebileceğini ne de bağımlı rolüne itebileceğini fark ettiğinde egosunun nasıl parçalandığını hisseder. Net bir örnek, iki hafta ortadan kaybolur ve seni özledim diye geri gelir. Normal senaryo sevinçten patlamanı, onaylandığını hissetmeni, hemen coşkuyla yanıt vermeni öngörür. Ama gerçek değerin farklı bir konumdan yanıt verdiğinde ortaya çıkar. Sakin, kararlı, bir şey kanıtlamak zorunda değil. Tam bu sakinlik, bu bağımsızlık onu herhangi bir suçlamadan daha sert vurur. Çünkü erkek egosunu yıkan şey sert sözlerle yüzleştirmen değil, manipüle edilemeyen bir tavırla yüzleştirmendir. Muhtaçlığını bekliyordu, özgürlüğünü aldı ve tam bu fark sonsuza kadar kazınır. Jung açıkladı. Her insan karşılaşması bir aynadır. Diğerinin sende gördüğü kendi gölgelerini uyandırır. Bir erkek manipüle edilebilir bir kadınla karşılaştığında egosu güçlü hisseder. Kendi değerini bilen ve izinsiz taşıyan bir kadınla karşılaştığında güvensizliğini uyandırır. Buna dayanamaz çünkü kendisinin olmadığı şeyi görmek zorunda kalır. Özgür, tamamen bilinçli. En büyük acı bu, seni fiziksel olarak kaybetmek değil, senin üzerinde olduğuna inandığı kontrolü kaybetmek. Onu yıkan şey, kafasında dinamiklerinde sıkışıp kalmanı beklemiş olması ve bunun yerine kendi melodisine göre dans eden bir kadın görmesidir. Başka bir senaryoyu hayal et, seni boş vaatlerle tutmaya çalışıyor. Göreceğiz, sabırlı ol. Bilinçaltı bu ifadelerin yeterli olacağını, seni tutmak için bunların yeteceğini bekler. Ama net sınırlarla yanıt verdiğinde, hayatının onun kırıntılarını bekleyerek duraksamamış olduğunu gösterdiğinde kırılan senin sabrın değildir.
Egosu kırılır çünkü fark eder. Onun oyununun parçası değilsin. Zamanlarına tutunman gerekmiyor. Kuklası olmaya hazır değilsin. Onu gerçekten yıkan tam da bu, değerini pazarlık edilemez olarak yaşaman. Ve en güçlü yanı, bunu haykırmana gerek yok. Sonsuz konuşmalar yapmana gerek yok. Drama çıkarmana gerek yok. Sadece duruşun, kararlılığın, tutarlılığın bin suçlamadan daha güçlü çalışır. Suçlamaları görmezden gelebilir, haklı çıkarabilir, saldırabilir. Ama bağımsızlığını yıkamaz çünkü saldırı noktası bulamaz. Değerin onu sessizce yüzleştirir. İşte bu manipüle edilemez olduğunu fark ettiğinde seni unutulmaz yapan görünmez darbedir. Seni büküp eğemeyeceğini, hayatının onsuz da zengin ve dolu devam ettiğini. Bu an onu yıkar çünkü en büyük korkusuyla yüzleşir. Bana ihtiyacı yok, zaten bütün, bensiz yaşayabilir. Ve inan bana hiçbir erkek egosu bir zamanlar kontrol etmek istediği bir kadında bunu görmeye dayanamaz. Bir erkeği en çok yüzleştiren şey öfken değildir, kayıtsızlığın değildir, sessizliğin bile değildir. Onu gerçekten yıkan şey, hayatının onun etrafında dönmediğini fark etmesidir. Pek çok erkek asla söylemese de sahip oldukları kadının hayatının merkezinde olmaya alışkındır. Günlerini ona göre ayarlamasını, ruh halinin mesajlarına bağlı olmasını, ona her zaman bir yer açık tutmasını beklerler. Ama bir erkek zaten dolu bir dünyası olan bir kadınla karşılaştığında onun araması ya da sessizliğine bağlı olmayan projeler, tutkular, arkadaşlar, rutinlerle karşılaştığında bilinçaltında derin bir şey sarsılır. İşte o zaman değerini yeni bir şekilde görmeye başlar. Egosunun bir uzantısı değilsin, bağımsız bir güçsün ve bu onu başka hiçbir şey gibi yüzleştirir. Carl Gustav Jung erkek egosunun bilinçsizce kontrol edebileceği şeyi aradığını açıkladı çünkü kontrol güvenlik verir. Evreninin merkezini işgal edemediğini fark ettiğinde bu güvenlik ufalanır. İşte o zaman huzursuzluk, korku, şüphe gelir ve soğuklukla örtse de içten bir ses onu işkence eder. Nasıl bensiz yaşamaya devam edebiliyor? Dikkatim olmadan nasıl bu kadar sakin? Gerçekten bana ihtiyacı yok mu? Onu yıkan şey seni fiziksel olarak kaybetmesi değil, kafanda ve kalbindeki ayrıcalıklı yeri kaybetmesidir. Ve işte nasıl? Hayatının onun etrafında dönmemesini nasıl sağlarsın? Konuşarak ya da motivasyon cümleleriyle değil, bilinçaltının yeni gerçek olarak içselleştirdiği somut eylemlerle. Açıkça, son anda ortaya çıktığı için artık planları iptal etmiyorsun. Yazsa da yazmasa da öz bakım rutinine sadık kalıyorsun. Bir bildirime bakmak yerine kendi projelerine, işine, tutkularına zaman yatırıyorsun.
Kendini tam hissetmek için onun onayına ihtiyaç duymadan arkadaş ve aile çevrenin tadını çıkarıyorsun. Bu küçük jestlerin her biri egosunda bir depremdir. Çünkü görmesi için zorlar. Hayatın orada olup olmamasıyla durmuyor. Sahneyi hayal et. Günlerce sessizlikten sonra bugün buluşalım diye ortaya çıkıyor. Her şeyi bırakacağın kesin beklentisiyle. Ama zaten planların var. Arkadaşınla çıkmak, kursa gitmek, erken yatmak ve ajandanı onun için alt üst etmek yerine ona sadık kalıyorsun ve yanıt veriyorsun. Bugün uygun değil, zaten bir planım var. Başka bir zaman. O anda ne hissediyor? Öfke değil, kayıtsızlık değil, egosuna darbe. Çünkü hayatının onun dönüşü etrafında döndüğünü kesinlikle varsayıyordu ve aniden fark etti. Hayır, ona göre ayarlanmayan kendi hayatın var. Bu darbe herhangi bir suçlamadan çok daha sert vurur. Çünkü suçlama güç verir. Hala önemsediğini teyit eder. Bağımsızlığın gücü alır. Onsuz yapabileceğini gösterir. Anla, bağımsızlık soğukluğu taklit etmek değildir. Hayatını kendinle doldurmaktır. Kendini dolduran, dünyasında genişleyen, birinin onu tamamlamasını beklemeyen bir kadın erkek için bir muammaya dönüşür. Çünkü onu nasıl yakalayacağını, tutacağını ya da manipüle edeceğini bilmez. İşte sadece gecelik seçenek olarak kalan kadınla bir ömür, hafızada kalan kadın arasındaki fark budur. Biri başkasının boşluğuna uyar, diğeri kendi ışığıyla dolu yaşar. Bu bağımsızlığı günlük hayatta nasıl korursun? Hayatında pazarlık edilemez olanı tanımla. İşin, huzurun, tutkuların, sağlığın. Gerekirse yaz. Değerini onun dikkatine göre ölçmeyi bırak. Yazarsa değerliyim, yazmazsa değilim. Düşüncesi her geldiğinde dur ve kendine söyle, hayatım devam ediyor. Değerim bana ait, ona değil. Takvimini seni büyüten şeylerle doldur. Her zaman müsait olan bir kadın çekiciliğini kaybeder. Kendi hayatı olan kadın gizeme dönüşür. Carl Gustav Jung diyecekti ki, kadının erkekte eksik olduğunu düşündüğü kısmı yansıtmayı bırakıp kendinde bütünleştirmeye başladığı andır. Artık onun merkezi olmasını beklemiyor. Zaten kendi merkezi ve tam bu doluluk onu yıkar. Yokluğun değil, bütünlüğün. Onu sonsuza kadar etkileyen şey budur. Her erkek peşinden koşan bir kadını unutabilir. Ama hiç kimse onu sevdiği halde kendini her zaman ilk sıraya koyan kadını unutamaz. Erkek egosu çok şeye dayanabilir. Gözyaşlarına, suçlamalara, hatta sabrını zorlayabilir. Ama birine dayanamaz. Onu iliklerine kadar yıkar. Hayır dediğinde ve geri adım atmadan ona sadık kaldığında.
Bu hayır bir kelime değildir. Bilinçaltında bir depremdir. Çünkü evet, kontrol iddiasını teyit ederken hayır, onun senin üzerindeki gücünün gerçek sınırları olduğunu gösterir. Ve hiçbir şey erkek egosunu zorla açamadığı bir kapı keşfetmekten daha fazla incitmez. Jung açıkladı, sınırlar kimliğin sembolleridir. Sana zarar veren, hak etmediğin, seni aşağılayan bir şeye hayır dediğinde erkeği reddetmiyorsun, kim olduğunu pekiştiriyorsun. Bu eylem bin öz sevgi konuşmasından daha ağır basar çünkü bilinçaltın anlar. Onurumla pazarlık yapmıyorum. Bir erkek suçlamalarını değil, kararlılıkla tuttuğun sınırı aklına kazır. Betsy'nin hikayesi. Aylarca sadece uygun olduğunda onu arayan bir erkekle birlikteydi. Açıklama olmadan gelip gidiyordu. Bazen şefkatle arıyordu, sonra haftalarca kayboluyordu ama her zaman geri geliyordu. Ve Betsy her seferinde aynı kalıba düşüyordu. Onu geri kabul ediyordu çünkü seviyordu, kaybetmek istemiyordu. O geceye kadar "Gel, sana ihtiyacım var" yazdı. Eski dürtü oradaydı, hemen yola çık, ne kadar geç olursa olsun, ertesi gün ne kadar yorgun olacağına bakmaksızın. Bu buluşmanın onun için sadece birkaç saatlik zevk anlamına geldiğine rağmen. Ama bu sefer Betsy farklı nefes aldı, hemen yanıt vermedi. Mesajı okudu ve ne anlama geldiğini anladı. Yine ikinci sıraya geçmek, değerini yine düşürmek, istenme yanılsaması için. Ve ilk kez kısa, net, kararlı yazdı. Hayır, böyle devam edemem. Çığlık yok, hakaret yok, drama yok, sadece bir sınır. Tepkisi, önce abartılı dedi, sonra dal kavuklukla denedi, sonra öfkelendi. Ama Betsy kararlı kaldı ve tam o anda sessizce darbeyi hissetti. İlk kez boyun eğmedi. Bu hayır önceki tüm evetlerinden daha ağır bastı çünkü fark etti. Kontrol gitti. Betsy içten titredi ama devasa bir şeyi anladı. Gerçek güç ne kadar dayanabildiğinde değil, artık neyi kabul etmediğindedir. Evet, ona rahat eder. Suçlama onu besler çünkü hala beklediğini gösterir. Hayır onu sınırıyla yüzleştirir ve bu kazınır. Hayırın onun kişiliğini reddetmek değil, öz sevgi eylemidir. Saygısızlığa, tutarsızlığa, kırıntılara hayır dediğinde aslında diyorsun, değerime evet, huzuruma evet, onuruma evet. Onu yıkar çünkü birinin kendisini ondan önce seçeceğini hesaba katmamıştı. Hayırını nasıl tutarsın? Kısalık, ne kadar haklı çıkarırsan o kadar saldırı yüzeyi verirsin. Bunu kabul edemem, yeterli. Sakinlik, haykırırsan tartışma olur. Sakin söylendiğinde tartışılmaz gerçeğe dönüşür. Sonuç, söylemek yetmez, yaşaman gerekir.
Bir dahaki sefere yine yarım davetleri kabul edersen hayırın sadece laftan ibaretti. Bir erkek gözyaşlarını unutabilir, konuşmalarını görmezden gelebilir, suçlamalarına alışabilir. Ama artık kendini ucuza satmayan bir kadının rahatlığıyla hayır dediği ve ona sadık kaldığı günü asla unutmaz. O gün kazınır. Senden nefret ettiği için değil, işaretlendiği için. Değerinin bir söz değil, yaşanmış pratik olduğundan işaretlendi. Ve en güçlüsü bu hayır sadece onu değil, seni de değiştirir. Çünkü oradan itibaren her sınır koyduğunda bilinçaltın hatırlar. Bir kez başardım ve hayatta kaldım. Değerimi pazarlık yapmak zorunda değilim. İşte hayatının sonsuza kadar değiştiği an budur. Erkek bilinçaltını korku ve dehşete boğan bir şey vardır. Seni fiziksel olarak kaybetmek değil, artık yazmaman değil, hatta yeni bir ilişki başlatman bile değil. Onu gerçekten yıkan şey, sana bir aynada bakar gibi bakmak ve beklediği manipüle edilebilir kadını değil, artık onayına ihtiyaç duymayan bilinçli kadını görmek. Bu an basit bir tavır çatışması değil, içsel bir çöküş. Çünkü Jung'un açıkladığı gibi başkalarına yansıttığımız şey henüz bütünleştirmediğimiz kendi parçalarımız. Bir erkek değerinin farkında olan bir kadınla karşılaştığında gerçekte kendi içinde taşıyamadığı her şeyin gölgesiyle karşılaşır. İşte sert gerçek, değerin onu kendi boşluğuyla yüzleştirir. Sahneyi hayal et. Kendinden emin geri geliyor, birkaç kelimeyle dikkatini geri kazanacağına inanıyor. Boyun eğen, hızla affeden, ona koşan eski kadını bekliyor. Bunun yerine farklı bir enerjiyle karşılaşıyor. Sakinlik, netlik, gözlerinde daha önce görmediği yeni bir parıltı, sesinde daha önce hiç görmediği bir kararlılık ve aniden çok şey söylemeden aynanın etkisini hissediyor. Onu yargılamıyorsun, kendini çıplak hissediyor. Çünkü bağımsızlığının karşısında kendi bağımlılığını, netliğinin karşısında kendi karmaşasını, öz sevginin karşısında kendi eksikliklerini görüyor. Bu kontrast onu yıkıyor çünkü egosunun her ne pahasına olursa olsun kaçındığı bir şeyle yüzleşiyor. Değişmediği sürece sana layık olmadığı gerçeği, bu ayna görüntüsü gerçek darbedir. Çok konuşmana gerek yok. Sadece tutarlılığın onu kendine karşı açığa çıkarır. Onu en çok inciten şey onu reddetmen değil, ona ihtiyaç duymamandır.
Onu en çok şaşırtan öfken değil, varlığı bir ayrıntıymış gibi, merkez değilmiş gibi hayatını yaşamaya devam etmendir. Onu en çok yıkan şey kapıyı çarpman değil, asla anahtara sahip olmadığını fark etmesidir. Ve neden artık eskisi gibi tepki vermediğini anlamaya çalışırken ayna gölgelerini yansıtmaya devam eder. Egosunun boşluğu, eylemlerinin olgunluksuzluğu, teklifinin sefilliği. Hiçbir erkeğin ne kadar denerse denesin asla silemeyeceği bir şey vardır. Kendini ondan önce seçen kadının anısı. Ne kadar zaman geçerse geçsin, ne kadar başkalarıyla oyalanırsa oyalansın, ne kadar kayıtsızlık numarası yaparsa yapsın, bilinçaltı değerini onun arzusunun üstüne koyan bir kadınla karşılaştığında sonsuza kadar işaretli kalır. Ve bunun soğuk oyunlar ya da numaralı ilgisizlikle hiçbir ilgisi yoktur. Silinmez anı stratejiden değil, tutarlılıktan doğar. Kendini seçen bir kadın bir şey kanıtlamak için bunu yapmaz. Bunu yapar çünkü yarım yaşayamayacağını, ışığını başkasının rahatlığı için feda etmeyeceğini anlamıştır. Bu tür kadın erkek zihninde arketipe dönüşür. Çünkü Jung dedi, yoğun yaşadığımız şeyi unutmayız, bilinçaltına sembol olarak kazınır. Bükülmesi izin vermeyen, hayır deyip ona sadık kalan bilinçli kadının sembolü koparılamayacak bir anıya dönüşür. Tuhaf olan, bu anı her zaman aşk olarak ortaya çıkmaz. Bazen rahatsızlık, öfke, hayal kırıklığı olarak. Senin hakkında kötü konuşabilir, başkalarının önünde küçük düşürebilir, abartmış olduğunu iddia edebilir. Ama derinlerde onu işkence eden ne yaptığın değil, neyi temsil ettiğindir. Boş vaatlerle her şeyin elde edilemeyeceğini, herkesi manipüle edilemeyeceğini, herkesin parça parça istenme karşılığında bedel ödemeye hazır olmadığını kanıtladın. Bu gerçek onu işaretler çünkü fark eder, senin yanında eski haliyle kalamadı. Ve bu anı her yeni ilişkide onu takip edecek. Eski hilelerini her uyguladığında içinde bir ses fısıldayacak. Bunu kabul etmeyen biri vardı. Bükülmesine izin vermeyen biri vardı. Yaşamaya devam edebilir, yeni kadınlarla tanışabilir, kalıplarını tekrarlayabilir. Yeni biri belki kabul eder ve rahatlar. Çünkü kontrolü geri almıştır ama sessiz bir anda anı gelir. O senin gibi değildi. Senin sakinliğin, kararlılığın, bağımsızlığın yoktu. Gölgelerini görmesi için zorlayan kadın değildi.
Ve tam orada farkı hisseder. Çünkü hiç kimse asla kendini gerçekten acıtan şeyle yüzleştiren kişiyi unutmaz. Verebileceğinden çok daha değerli biri üzerindeki gücün kaybı. Silinmez anı tutkunun yoğunluğunda değil, sınırın gücünde oluşur. Herkes koşulsuz teslim olanı unutabilir. Ama kimse net koşullar koyanı unutamaz. Herkes peşinden koşanı unutabilir. Ama kimse o geri kalırken yoluna devam edeni unutamaz. Onu işaretleyen, yıkan, bilinçaltında senaryoyu değiştiren kadın yapan şey budur. Ve en güzeli, ona hatırlatmak için hayatına dönmen gerekmez. Anı varlığına değil, kararına bağlıdır. Huzurunu egosunun üstüne her koyduğunda, kırıntılara her hayır dediğinde, onurunda her kaldığında, bilinçaltı bu izi kaydetmiştir ve neyle örtmeye çalışırsa çalışsın bu işaret kalır. Onu bağlılığınla değil, değerinle işaretledin. Carl Gustav Jung dedi. Ruh gerçekten yüzleştiği şeyi hatırlar. Ve sen kendini seçme kararınla bu unutulmaz aynaya dönüştün. İtiraf edip etmemesi, inkar etmesi ya da saklaması önemli değil. Psikesinde bükülmeye izin vermeyen kadın olarak dövmelisin. Daha yüksek bir öz sevgi seviyesi olduğunu gösteren kadın olarak. İşte silinmez anı, her zaman orada olan kadın değil, saygı eksik olduğunda giden, gölgeyi kabul eden değil, ışığı talep eden, yarım ile yetinen değil, bütünlüğü seçen. Ve işte son gerçek. Sözlerini, mesajlarını, dokunuşlarını unutabilir ama manipüle edilemez olduğunu anladığı günü, kendini seçtiğin günü, değerinin ona bağlı olmadığını tek bir eylemle gösterdiğin günü asla unutmayacak. Onu yıkan bu, onu işaretleyen bu, kafasındaki hikayeni sembole dönüştüren bu. Bilinçli kadının sembolü, kendini seçen kadının artık orada olmasa bile asla silinemeyen kadının. Sonuç, bir erkeği gerçekten yıkan şey yokluğun değil, öfken değil, sessizliğin değil. Onu en derinden vuran şey, değerini görmesi ve onu manipüle edemeyeceğini anlamasıdır. Bu an yetinen kadınla silinmez anıya dönüşen kadın arasındaki farkı yaratır. Çünkü hep ona bekleten kadını unutabilir ama kendini seçeni asla unutamaz. Şimdi kendine kazıman gereken gerçek budur. Hayatın onun etrafında dönmeyi bıraktığında kendi gücün etrafında dönmeye başlarsın. İşte neyi kaybettiğini fark ettiği an ve sen gerçekten neyi kazandığını fark ettiğin an, onurun, merkezi, özgürlüğün. Bu yüzden kararının ve gücünün mührü olarak hemen yorumlara yaz. Değerim pazarlık edilemez. Her şeyi değiştiren cümle budur. Ve bu mesaj sana ulaştıysa videoya şimdi güçlü beğenini ver, kanalı abone ol ve mutlaka zili aktifleştir.
Her zamanki gibi ben Ander, senin psikolog ve filozofunum. Hemen görüşürüz.